Şimdi size ne yaptığımızı söyleyeceğim. Ha, hu, ha, hu, ha. İyi misiniz arkadaşlar? Oh, tövbe ya, burnum gitti. Oh, oh burnum gitti.
Abla beni dinle. Merak etme, ben sana yardım ederim. Hayır kuşu. Ya yine bir şey olursa?
Uy.
Her şeyi kendim yapmalıyım.
Ay.
Sorun olmayacak abla.
Ay.
Her şey yolunda gidecek. Yengenin neden hoşlandığını öğrensek yeter.
Ay. Ay.
Bunları kullanarak onu etkileyebiliriz.
Ay ay. Yeme. Ay. Evet.
Düşün abla, iyi düşün.
Hadi.
Onun sevdiği şeyleri düşün. İsteklerini. Mesela en çok ne yaparsa kendini mutlu hisseder? Bu evden gidersem o zaman mutlu olur. Sorun kalmaz.
Şimdi.
Hayır abla, hayır. Bak ben burada senin sorununa çözüm düşünürken sen gereksiz kahramanlık yapmaya kalkma lütfen. Abla, gel ona sevdiği yemeklerden yapalım. Hayır kuşu olmaz, diyetteyim dedi. Helvayı bile çok sevdiği halde inadından yemedi. Sen öyle düşünebilirsin abla. Daha benim sihirli numaramı görmedin.
Tara. Çıkmışım arkadaşlar.
Aa,
Bir dakika itiyorum.
ah.
Ne oldu? Az önce yukarı çıkarken resmen burnundan soluyordun.
İşte.
Ama şimdi bakıyorum çok rahatlamışsın.
Ha.
Bunun nedenini merak ettim.
Hu. Bir dakika arkadaşlar, ya Clash of Clans'tan.
Abla çok öfkeliyim. Yüzümden anlamıyor musun?
Evet arkadaşlar, Clash of Clans'tan bir tane haber aldım.
Hayır, yüzünden anlaşılmıyor. Üstelik bunu neden yapıyordun merak ettim.
Şimdi komikliğimizi bırakalım. Birazdan devam edeceğiz. Durun arkadaşlar.
Ne oldum ondan.
Bakayım.